Şey hakkında ne düşünüyorsun peki? Bu Güneşi Gördüm filmi vardı bir ara Mahsun Kırmızıgül'ün.
Bok gibi bir film ya.
Orada mesela bir tane sahne var işte. İki tane kardeş, birisi askere gidiyor, birisi dağa çıkıyor PKK'lı falan. İkisi böyle yüz yüze bakıyorlar. Peki diyor dağda karşılaşırsak ne olacak? İşte sen ben olur.
O sahneyi kastediyorum zaten. Yani orada bayağı bir zaten biliyorsun filmlerini genelde bir yardımcı yönetmen getirir, görüntü yönetmeni getirir. Mahsun onlara çektirir.
Hı hı.
O filmde de özellikle bir şey var yani işte sen ölürsen şehit, ben ölürsem terörist olacağım falan böyle.
Ayrılık karanlık.
Yani sanki aynı şeymiş gibi yani orada. Zırva yani. Zırva. Zırva.
Ki filmin zaten konusunun içeriğine bakıyorsun bir yerde finaline göre özellikle. Avrupa'ya gidenler kendilerine çok güzel bir hayat kuruyorlar. Türkiye'de kalanlar sürünüyorlar. İşte o çamaşıra falan giren bir tane çocuk var. İşte kız çocuğu çamaşıra kardeşini falan atıyor. Diğerinde şey diyor. Ne yani diyor ben sadece buraya geldim diye bana yardım mı yapacaksınız? Almadan vermek Allah'a mahsustur falan. Böyle tepki veriyor adamlar. Aslında bir yerde bunun altında da propaganda var yine. Adamlar
Ya zaten Mahsun Kırmızıgül'ün filmlerinin altında hepsinde propaganda var. Yani siyasi amaçla çektiği belli.
Adamlar bu işi yapıyorlar. Ciddi manada yapıyorlar. Peki şu fonu nereden buluyorlar bunlar?
Diğer şeyde New York'ta 5 milyar filmi özellikle bir şey. New York'ta 5 milyar özel bir şey zaten. İnanılmaz propaganda filmi.
Ben onu izlemedim biliyor musun? Ben New York'ta 5 milyarı hala izlemedim. İlk çıktığında bayağı popülerdi.
İzle. İzle izle. İzle bak ne çıkacak. Ben yapacağım onun hakkında video yakında zaten.
Aa, izleyeceğim o zaman. Bu akşam muhtemelen vaktim olursa izlerim şeyden sonra, yayından sonra.
Ya az çok Türkiye siyasetini biliyorsan ne yapmaya çalıştığını anlıyorsun oradan.
Ya yine propaganda vardır muhtemelen de. Tam olarak kara propaganda mı?
Yok değil ya, alttan bir Fethullahçılık propagandası var. İzlersen anlarsın.
Ya PKK'nın Fethullah bağıntısı diyorsun bu sefer de.
Aa, direkt PKK bağlantısını bilmem de. İzlersen ne demek istediğimi anlarsın.
Hı hı. Peki şey hakkında ne diyorsun? Yayından önce gerçi bahsetmiştik birazcık da. Bu Alper Çağlar'ın falan şeyleri, filmleri. Ya adam mesela bir şeyler yapmaya çalışıyor en azından. Börü serisinde falan da. Filmini mesela o kadar beğenmedim. Film birazcık abartı kaçtı bana. Tamam 15 Temmuz gecesini anlatıyor eyvallah da. Ya abi
Neyi? Hangisi filmi?
şeyler,
Börü'nün sinema filmi mi? Ben beğenmedim.
evet. Ya abi Ejder Yalçın mıydı neydi? Akrep miydi araç? Helikopterden kaçıyor. Ya mümkünse helal olsun diyeceğim. Gerçekten helal olsun diyeceğim. Ya işin daha da tuhafı. Helikopterden insan kaçıyor. Adam ateş ediyor böyle. Hani 50 kalibre mi kaç kalibre?
Ya o detaya detaya girmeden sinematografik olarak ben dizinin kalitesiyle aynı bulmadım şeyi, filmi.
Dizi kaliteli.
Yani sinema filmi çektiği zaman kendi gerçekliğini yaratabilirsin. Yani helikopterden kaçma falan bunlar kendi kurallarını düzgün koyarsan world building konusunda düzgün işlersen sorun yok bunlarda.
Hı hı.
Ama akışı iyi değil yani. Filmin akışı iyi değildi.
Ha, demek istediğim şu yani o sorun da şeyden geliyor.
Ya ben
Mesela dizi çok kısa olmasına rağmen iyi bir karakter gelişimi, bir ark yapmıştı. Ama filmde o yoktu.
Hı hı. Ya film birazcık daha şeye yönelikti sanki. 15 Temmuz'la ilgili film yapılmadı, ben yapayım şeyi daha çok.
Yo zaten diziyi direkt bağlama şeyi var, sıkıntısı vardı. Ondan dolayı.
Ya konunun girişi güzel eyvallah. Doğrudan bağlıyor işte Kemal'in kurtulması falan da. Son sahne birazcık güzel geldi. Orada da Atatürk'ün o şey yorgun halini görmek istemedim sanki ya biraz.
Niye?
Atatürk'ü çok yorgun göstermişler. Gerçekten çok yorgun göstermişler.
Tamam hastaydı adam zaten normal değil mi?
Ya hastaydı tamam eyvallah da hani oradaki mesela Rumeli aksanı var ya insanda bir parmaklarım pek bir yorgun falan. Ya yine de Atatürk'ten duymak istemeyeceğin şeyler bunlar. Niye? Çünkü Atatürk bir kahramandır hani gözünde. O kahraman imajını acaba zedelemek var mı diye düşünmedim değil orada bir.
Hı?
Ya orada bir yaptım, sistem ettim içten içe.
Yok sanmıyorum. Sanmıyorum ya. Ben düzgün buldum Atatürk sahnesini açıkçası.
Ya yapım olarak çok düzgündü zaten. Ona asla laf söyleyemem. Sadece o odanın tasarımı bile muazzam. Öyle söyleyeyim. Ya birebir kopyalamış o odayı. Fevzi Paşa'nın gelip işte o mektubu yazması, siyasetten uzak dur demesi. Diyaloglar da güzel.
Hı hı.
Ama işte Atatürk'ü yorgun görmeye dayanamadım diyeyim belki de. Bu birazcık da benden kaynaklı.
<laughs> Ya, Atatürk yorulamaz mı abi yani? Adam hasta.
Ya tamam yorulabilir.
Normal.
Her insan yorulabilir. Ya ama işte hani sonuçta Atatürk kurtarıcı lider diyorsun.
Tam da insan abi insan. Hatasıyla, sıkıntılarıyla, problemleriyle insan. Yani insanüstü varlık gibi göstermek asıl o haksızlık olur bence.
Ya o konuda da haklısın açıkçası. Ya ona da bir şey diyemem.
Asıl ben ona haksızlık biliyorum yani o biraz şey. Geldi kurtardı bitti tam öyle değil işte. Orada çekilen sıkıntılar var. Gelişmeler var falan. Bunlar